Uzak diyarlarda sarı otlarla kaplı geniş bir savanada her sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte hayat uyanırdı. Ağaçların gölgelerinde dinlenen filler, serinliği arayan zebralar ve gökyüzünü süsleyen kuşlar. Ama bu hikayenin kahramanları oldukça ilginçti. Biri yerden beş metre yüksekte yaşayan uzun boyunlu bir zürafa, diğeri ise toprağın hemen üzerinde minicik bir fareydi. Zürafa, Zizi ve Fare, Fiko Zürafa Zizi, gökyüzüne yakın yaşamanın keyfini çıkaran nazik bir devdi. Uzun boynuyla en yüksek ağaçların yapraklarına kolayca ulaşır, sakin adımlarla savanada dolaşırdı. Onun için her şey yukarıdaydı: yiyecek, manzara, rüzgar. Fare Fiko ise tam tersine toprağın içindeydi. Minik patileriyle tüneller kazıyor, yaprakların arasından geçerek yiyecek arıyordu. Gözleri parlak, burnu meraklıydı. Fiko küçük olabilir ama cesareti büyüktü. Bir gün savanada büyük bir kuraklık başladı. Göller kurudu, ağaçlar sarardı. Zizi'nin her gün yemek yediği akasya ağaçlarının yaprakları bile yavaş yavaş azalmaya başladı. Zizi gökyüzüne yakın yaşasa da susuzluktan etkilenmeye başlamıştı. Aynı günlerde Fiko da bir başka sorunla uğraşıyordu. Yeraltı tünelleri kuruyor, toprağın içindeki kökler bile kurumaya başlıyordu. Yiyecek bulmak neredeyse imkansızdı. Herkes hayatta kalma derdindeydi. İlk karşılaşma Zizi, bir sabah susuzlukla baş edebilmek için yeni bir ağaç ararken ayağının dibinden bir ses duydu. İncecik tiz bir ses. "Hey, koca ayaklı, az kalsın üstüme basıyordun." Zizi şaşkınlıkla başını aşağı eğdi. Göz göze geldikleri anda gülümsediler. Zizi'nin gözleri kocaman ve yumuşaktı. Fiko ise minik gözleriyle dikkatle bakıyordu. "Ben Fiko. Fareyim ama öyle sıradan değil. Suyun nerede olduğunu bilen bir fareyim." "Ben Zizi. Zürafayım ama seni daha önce hiç görmemiştim," dedi Zizi gülerek. Beklenmedik yardımlaşma Fiko, toprağın altındaki kökleri ve nemli alanları çok iyi bilirdi. Ona göre eski bir nehir yatağının yakınlarında hala su bulunabilirdi. Ama oraya gitmek uzun ve tehlikeli bir yoldu. Zizi'nin boyu yüksekti ama yürümesi ağırdı. Fiko ise hızlıydı ama savanada büyük hayvanlardan kaçması gerekiyordu. İşte tam bu noktada sıra dışı bir fikir geldi akıllarına. Birlikte yolculuk edeceklerdi. Fiko, Zizi'nin boynuna sarılmış bir sarmaşıkla minik bir salıncak yaptı. Böylece tehlikelerden uzakta yüksekte yolculuk edebilecekti. Zizi ise Fiko'nun yönlendirmesiyle yavaşça yürüdü. "Sağa dön, orada çalılar arasında serinlik var. Düz git, toprak burada daha nemli. İşte bu tarafta bir çöküntü var. Büyük ihtimalle altında su var."
Birlikte kazdılar, birlikte başardılar, nihayet hedeflerine ulaştılar. Zizi toynaklarıyla toprağı eşti. Fiko ise hızlıca tünel kazmaya başladı. Çok geçmeden toprak nemlendi ve sonra birdenbire su fışkırdı. Yeraltı suyu minik bir pınar gibi yüzeye çıktı. Tüm savana sevinç içindeydi. Filler geldi, kuşlar şarkı söyledi, ceylanlar dans etti. Ama en çok sevinen iki dost vardı. Biri dev gibi bir zürafa, diğeri ise minicik bir fareydi. Sonsuz dostluk Zizi ve Fiko o günden sonra ayrılmaz oldular. Biri yükseği görebilen, diğeri toprağın derinliklerini tanıyan bu iki dost, savananın gerçek kahramanlarıydı. Çünkü dostluk, boyla ya da güçle ölçülmezdi. Anlayış, güven ve yardımlaşmayla büyürdü. Ve belki de savananın en ilginç belgeseli onların hikayesiydi.